Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karışık turşu tarifi hazırladım. Benim yıllardır yaptığım tam ölçülü garanti tarifimdir. Asla erime, bozulma olmaz. Eğer sizler de hala kışlık turşunuzu hazırlamadıysanız bu tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Şimdi hemen yapımına başladım. İlk olarak salatalıkların sap kısımlarını temizliyorum. Daha sonra da böyle bir patates kesme aparatı ile doğruyorum. Turşu için kullanacağım bütün malzemelerimi güzelce yıkadım. Sizlerin de özellikle salatalıkları elinizle ovarak iyice yıkamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü salatalıkların üzerinde toprak kalıntıları olabiliyor. Eğer toprak kalıntılarından iyice arındırmazsanız turşunun suyunun biraz bulanık olmasına neden oluyor. Bir önemli diğer noktada turşu yapımında bulabildiğiniz kadar taze küçük sebzeler kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kullandığınız sebzeler ne kadar taze olursa turşunuz da o kadar güzel olacaktır. Salatalıkları ve havuçları doğrayıp kenara alıyorum ve şimdi domatesleri doğramaya başlıyorum. Tarifimde yeşil domates kullandım. Eğer olgunlaşmış domates kullanırsanız turşunun içerisinde eriyecektir. Domates kullanmayı düşünüyorsanız mutlaka yeşil domates kullanın. Yine dilerseniz hiç domatesi de eklemeden turşunuzu kurabilirsiniz. Bu turşuyu benim kullandığım malzemelerle kurmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Örneğin ben acur bulamadığım için turşumda acur kullanmadım. Dilerseniz sizler acur da ekleyebilirsiniz. Tarifimde 1,5 kilogram kadar kelek kullandım. Yine keleğin de oldukça küçük olanını tercih ettim. Şimdi kelekleri ortadan ikiye bölerek hazırlıyorum. Bütün malzemelerimi doğrayıp hazırladıktan sonra son olarak biberin sap kısımlarını da kopartıp hazırladım ve kırmızı lahanayı doğruyorum. Bu arada kırmızı lahanayı ben sadece turşuma renk vermesi için kullanıyorum. Bütün malzemelerimizi hazır ettikten sonra şimdi artık turşumuzu kurmaya başlıyoruz. Tarifimde 5 kilogram ve 3 kilogramlık bir bidon kullanıyorum. 3 baş sarımsağı da soyup hazırlamıştım. İlk olarak bidonların altına sarımsağı yerleştirdim ve sarımsağın üzerine havuçları dolduruyorum. Daha sonra salatalıkları. Karışık turşu kurduğumuz için malzemeleri gelişigüzel bir şekilde dolduruyorum. Salatalıkları doldurduktan sonra üzerine biberi yerleştiriyorum. Ben tarifimde tatlı biber kullandım. Dilerseniz sizler acı biber de kullanabilirsiniz, eğer turşunuzun acı olmasını isterseniz.
Yine ara ara bu şekilde sarımsaklardan yerleştiriyorum. Mutlaka aralara sarımsak atmayı ihmal etmeyin. Şimdi beyaz lahanayı yerleştiriyorum. Bir tane beyaz lahanam vardı. Üzerinin ince yapraklarını sarma yaptım. Lahananın iç kısımlarını da turşuda kullanıyorum. Lahanayı yerleştirdikten sonra üzerine elimle bu şekilde bastırıyorum ve iyice sıkılaştırıyorum. Sizlere de tavsiyem özellikle lahanayı yerleştirdikten sonra üzerine elinizle bu şekilde bastırın ki bidonunuz daha fazla malzeme alsın. Lahanayı sıkıca yerleştirdikten sonra üzerine keleği yerleştiriyorum. Keleğin üzerine de domatesi yerleştiriyorum. Bütün malzemelerimi bu şekilde doldururken mutlaka aralarına da sarımsak atmayı ihmal etmiyorum. Gördüğünüz gibi turşu kurmak hiç de zor değil. Bütün malzemelerimizi hazırladık ve gelişigüzel bir şekilde bidonlara doldurduk. Sadece dikkat edilmesi gereken püf noktaları var. Özellikle turşu kurduğumuz su çok önemlidir. Turşularınızı kesinlikle musluk suyu ile kurmayın. Musluk suyu kireçli olduğu için turşunun erimesine sebep oluyor. Ben turşularımı her zaman içme suyu ile kuruyorum. İnanın benim kurduğum turşularda kesinlikle barlanma olmuyor. Aylarca kütür kütür bir şekilde turşu yiyoruz. Kesinlikle yumuşama olmuyor. Sebzelerin hepsini hazırladığım bidonlara doldurdum. Birazcık sebzem arttığı için böyle 2 kilogram ve 1 kilogramlık kavanoza daha doldurdum. Şimdi üzerinin tuzunu ekliyorum. Tarifimde kaya tuzu kullanıyorum. Kesinlikle yemeklik tuz kullanmayın. 1 kilogramlık kavanoz için 1 yemek kaşığı tuz ekliyorum. 5 kilogramlık bidona 5 yemek kaşığı tuz ekledim. Böyle hesap edebilirsiniz. 3 kilogramlık kavanoza 3 yemek kaşığı, 2 kilogramlık kavanoza 2 yemek kaşığı, 1 kilogramlık kavanoza ise 1 yemek kaşığı kaya tuzunu ekledim. Tuzu ekledikten sonra şimdi sirkeyi ekliyorum. Tarifimde elma sirkesi kullanıyorum. 5 kilogramlık bidona 5 çay bardağı elma sirkesi ekliyorum. Yine 3 kilogramlık bidona 3 çay bardağı, 2 kilogramlık olana 2 çay bardağı, 1 kilogramlık kavanoza ise 1 çay bardağı sirke ekliyorum. Sirke hesabını da böyle yapabilirsiniz.
Bu turşuyu kurduktan sonra serin ve kuru bir yerde saklayıp kapağını da açmazsanız aylarca saklayabilirsiniz ama kapağını açtıktan sonra kesinlikle buzdolabında saklamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kapağını açtıktan sonra bozulabilir, üzerinde barlanma olabilir. Sirkeleri de doldurduktan sonra şimdi limon tuzunu ekliyorum. Normal limonda kullanacağım için limon tuzunu çok fazla kullanmadım. 5 kilogramlık bidona 3 tatlı kaşığı limon tuzu kullandım. Eğer sizler normal limon kullanmayacaksanız kilogram başına 1 tatlı kaşığı limon tuzu ayarlayabilirsiniz. 5 kilogramlık bidona 5 tatlı kaşığı, 1 kilogramlık kavanoza ise 1 tatlı kaşığı limon tuzu ekleyebilirsiniz. Limon tuzunu da ekledikten sonra şimdi kettle'da kaynatmış olduğum kaynar suyu ekliyorum. Kaynar su sayesinde bidonların kapakları daha sıkı bir şekilde tutuyor ve kapaklarını açmazsanız aylarca barlanmadan, yumuşamadan turşumuzu saklayabiliyoruz. Genellikle yazlık turşu kurduğumda şeker de kullanıyorum fakat bu turşuyu kışlık olarak kurduğum için şeker kullanmayı tercih etmedim. Çünkü şeker turşunun daha hızlı fermente olması için kullanılıyor. Yine de sizler dilerseniz her bir kavanoza birer tatlı kaşığı şeker ekleyebilirsiniz. Turşuların suyunu doldurduktan sonra üzerine birkaç dilim limon yerleştirdim ve son olarak maydanozu da yerleştirdikten sonra kapaklarını kapatıp ters çeviriyorum. Turşuları ters çevrili bir şekilde serin ve karanlık bir yerde bir gece bekleteceğim. Ertesi günde bidonları düz haline çevireceğim ve kesinlikle kapaklarını açmayacağım. Özellikle bu yöntemle turşu kurduğunuzda cam kavanoz kullanırsanız kapağı sıkı bir şekilde tutuyor. İnanın bu turşular kışın tam bir şifa kaynağı oluyor. Özellikle nezle grip olduğumuzda suyunu bol bol içiyoruz. Çok çok iyi geliyor. Zaten doktorlar da nezleye, gribe karşı turşu suyunu öneriyorlar. Sizlerin de imkanınız varsa bol bol kış için turşu kurmanızı tavsiye ediyorum. Turşularımın hepsini hazırladıktan sonra ters çevirdim ve kapağından sızdırıp sızdırmadığını kontrol ettim. Yine de akma olabilir diye böyle bir tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Serin ve karanlık bir yerde bir gece bu şekilde bekleteceğim.
Turşuları tezgahın altında bir gece beklettim. Şimdi bidonları düz çeviriyorum ama kesinlikle kapaklarını açmıyorum. Çünkü kapakları açıp turşulara hava aldırırsak bozulma olabilir. Turşumuzun rengini de şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Tarifimde kırmızı lahana kullandığımız için turşunun suyu kıpkırmızı ve inanılmaz lezzetli görünüyor. İnanın şimdi açıp yiyesim geldi. 1 kilogramlık cam kavanozu açmaya çalıştım ama turşuyu kurarken kaynar su kullandığımız için kavanozun kapağı sıkıca tutmuştu. Ben de hemen diğer kavanozu açarak turşuyu tabağımın içerisine alıyorum ve sizlere yakından göstermek istiyorum. Kurduğumuz turşu inanılmaz güzel oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi sizler de beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Kütür kütür aylarca bozulmadan yiyebileceğiniz nefis bir turşu tarifi oldu. Bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.